Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere mis gibi çıtır çıtır bir buzluk böreği tarifi vereceğim. Şimdi hep beraber yapımına geçelim. Bu çıtır çıtır mükemmel böreğimizin malzemeleri sadece bu kadar. Yufkamız var. 50 gram kadar tereyağım var burada. Bir çay bardağına yakında sıvı yağım var. Peynirim var. Ben evde kalan peynirleri değerlendirdim. Birkaç çeşit peyniri karıştırdım. Biraz da maydanoz doğradım üzerine. Siz dilediğiniz peynirle de yapabilirsiniz. Ben tereyağımı erittim. Üzerine sıvı yağımızı döküyoruz. Şimdi ilk kat yufkamızı serdik. Bunun üzerine yağ karışımımızdan böyle bolca döküyoruz. Siz malzemeyi çoğaltarak istediğiniz ölçülerde de yapabilirsiniz. Yağımızı her yerine şöyle güzel gelecek şekilde bir fırça yardımıyla yayıyoruz. Üçünü de aralarını bol bol yağladık. En üst katımızı da güzelce yağladık. Şimdi toplam 2 ya da 3 parmak genişliğinde kesiyoruz. Ben şimdi ortadan da keseceğim çünkü çok uzun olacaklar. Şöyle ortadan tekrar kesiyorum. Şu yanları bırakıyorum. Çünkü yanların uzunluğu ideal. Şimdi peynir karışımımızdan Şöyle ilave ediyoruz. Peynirlerimizi koyduk. Şimdi muska şekli vereceğiz. Şimdi kalan 3 yufkamıza da aynı işlemi uygulayacağız. Yufkalarımızın hepsini güzelce sardık. Şimdi buzdolabı poşetimize güzelce yerleştiriyoruz. Ve bunları güzelce derin dondurucumuzda donduracağız. Ben şimdi diğer kalan böreklerimi de böyle poşetlerime koyup dondurucuma kaldıracağım. Dondurucudan çıkarttığımız böreklerimizi buzlu buzlu tepsimize dizdik. Şimdi üzerine kalan yağımız vardı aralarına sürdüğümüz. Bunu da üzerine güzelce yayıyoruz. Ve önceden ısıtılmış 200 derecelik fırınımızda pişireceğiz. Dilerseniz böyle benim gibi derin dondurucuda yapmayıp taze taze yapıp hemen fırına da verebilirsiniz. Öyle de çok güzel oluyor. Dilediğiniz gibi yapıp yiyebilirsiniz. Böreklerimiz pişti. Fırından çıkarttım. Bakın şöyle sesini dinlettireyim sizlere.
Muhteşem olmuşlar. Tadına da bakayım sizler için. Gerçekten çok güzel olmuş. Çıtır çıtır. İnanın milföy hamuru kadar lezzetli ve çok güzel. Yiyen herkesin tarifini aldığı bu böreği mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bugünlük de benden bu kadar. Videomu izlediyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.